Tamam, bu kayıtta şu an.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Bunlar buzak lan. İnek değil.
Daha küçücükler.
Nasıl bir senkronizasyon? <laughs>
Tamam. Şimdi D'yi aldık. Bunu indirdik. Şunu kapat. Ekranı komple kapat aynen.
Ne, şu ekranı mı? Ekran kapanmaz.
Kapanmıyor mu?
Ama şöyle durabilir.
Tamam, kalsın o zaman. Tamam, sıkıntı yok. <coughs> Sola doğru gidelim. Soldan döneriz yine.
Karşıdan araba gelmesin.
Çanta var. Çantayı şuraya atalım.
Yere at.
Tamam. Lastiklerin iyi mi?
Hı?
Lastiklerin iyi mi?
İyi diye düşünüyorum.
Bozuk paraların sesini duyuyorsun. <laughs> Sana dedim. Orada ATM gibi ses yapar bunlar dedim.
Koyacak yer yoktu, yapacak bir şeyim yok.
Evet. Süspansiyonlar iyi.
İyi mi?
Gruba elveda.
Çok virajlara güvenme. Araba bazen havaya kalkıyor.
Yoros'a geldik. Dediğim kale burası. Yoros Kalesi.
Güzel. Manzarası da fena.
Manzarası güzel. Şurada kafeler var. Mutlaka gel buraya.
Lan burası artık şehir içi olduğu için normal moda alalım. Tamam. Yani güzel. Şimdi bu yolun dönüşünde başlattığımız yerin ilerisi daha iyi.
Hı hı.
O yol daha genişti. Oradan bir de bir tur atarız. Burası da Beykoz işte. Şeye iniyor buradan. Poyrazköy tarafına iniyor.
Hı hı.
Şu sağ taraf falan askeriye. Yukarıda Yoros Kalesi var. Buralar güzel ya. Ben buraları seviyorum.
Manzaraları iyi.
Evet. Aşağıda çok güzel balıkçılar var. Ondan sonra yukarıda da kafeler falan var. Kafeler biraz şey, hani manzarası iyi olan yerin şeyi kötüdür ya, lezzeti.
Hı hı.
O konsepti koruyorlar.
Bilerek.
Evet. Ama aşağıdaki balıkçılar güzel yani. Mezesi falan. Ben alkol içmiyorum ama içen adam beğeniyor.
Alkolü içene sorarız. Ben de içmiyorum.
Yani. Ama balık yemeye falan gelebilirsin. Bu arada peynirleşti frenler.
Rakı balık. Nasıl yani?
Yani basıyorsun ama ısındı, his yok.
Hı hı. Şaka yapıyorsun.
<laughs> Evet. Şuradan U atalım. Ya duruyor. Durmasında bir sıkıntı yok ama şey değil yani.
Çok frene bastın demek.
Güven vermiyor. Yok lan, iki kere bastın. Bir o virajda, bir de araba olduğu yerde.
O zaman onu bilerek gaza bas. Bir düşündüm ben gelirken bastım mı diye de basmadım hiç neredeyse.
Yok ya, bu şeyle alakalı. Hava sıcak ya, aynen.
Sıcaklıkla.
Frenler de çabuk ısınıyor.
Zaten çok çok ısınırsa uyarı verir.
Veriyor mu?
Veriyor.
Valla.
Ya hiç görmedim ama verir yani. Arabanın her yeri dinamik, ayarlı.
Ama normal modda da çekiş falan güzel yani. 130 beygiri hissediyorsun.
Tabii.
Tabii ülkemizin güzide yolları.
Tümsek.
Çukur.
Caydırmak için bütün önlemler yolda şu an.
Bu yokuşu bizim bir arkadaşla o Ramazan ayında. Çık babam çık, çık babam çık. Öğrenciyiz o zaman.
Yürüyerek.
Ha, kaleye çıktık lan dedim. Kafamıza tüküreyim. Başka yer mi bulamadık gezecek? Kornası çok komik ya. Şey gibi. Oyuncak araba kornası gibi.
Biraz öyle.
Bak.
Bazen bastığında çalmıyor.
Evet, demin bir motorcuya çalacaktım, çalmadı.
Çok rahatsız edici o özellik. Her yerde çalmıyor yani. Onun sabit bir yeri var sadece orada. O da yanlış ama ya.
Bu arabanın tek eksiğini sana söyleyeyim mi?
Hı.
Çok yaylanıyor. Buna bir spor yay.
Değişeceğimiz için çok da şey yapmıyorum. Takılmıyorum ona.
Evet.
Burası Yoros Kalesi'ydi. Gideceğimiz yer senin daha çok hoşuna gidecek.
Bakalım.
Şu an normal modda basıyorum.
Aynen.
Çekiş falan güzel yani, normale göre götürüyor.
Eko'da kolay çekmiyor.
Evet, Eko'da hiç çekmez.
Aynen. Ama hissediyorsun yani çekmediğini.
Tabi tabi, fazlalıkla.
Ben hep denedim üçünü de. Bu keskin virajlara çukur aynalar koysalar da ona göre gazı köklesek şimdi. Şu an onu düşündüm. Mesela şunun gibi. O neye
Orada şey var. Tahliye yol var, ondan dolayı. Klimayı kapatalım. Lastik sesi duyacak mıyız ona bakalım. Tıslama sesi geliyor. O da çok güzel.
Aynen.
Turbo tıslı.
Aynen.
Aa, bu gerçekten iyiymiş. Şurada çekmiştik. Gitmiş. Sinan Koç'a selamlar. Burada çekmiştik. Opel Corsa GSI çekmiştik burada beraber.
Güzel.
98 modelde. Bu 2023 model.
2023 1.2 turbo beslemeli 130 beygir.
130 beygir bu.
Ama turbo değil. Öyle saçma bir mantıkları var. Beslemeli yapmışlar. 3 silindir.
Lastiklerini ötmüyor.
Ötmüyor da bir küçük lastik olduğu için virajlarda ister istemez güvenemiyoruz.
Yok, janta göre güzel ama.
Tabi. Jantı 16.5 muydu 17 miydi, öyle bir şey.
Araba var mı?
Görmüyorum.
Yok gibi.
Zaten kısa mesafeyi görmüyorum. Bunu rahat dediğin yok.
Evet.
O arabanın motoru da bu arabanın motoru da aynı.
Neydi o?
Peugeot 208.
Ha evet, Peugeot grubuyla aynı.
Sadece dışı aynı araba farklı. Motor bakımından hepsi aynı. Full paket.
Şu yolları yama yapıyorlar ya, deliriyorum ya.
Daha bok oluyor.
Evet.
Bak nasıl atlıyor yolda.
Aynen. 3 tekere geçti hemen.
Biraz da çok güvenmiyorum o yüzden arabaya. Ya bin kere atmıştır yollarımı.
Bizim yollar da çok tozlu.
Evet.
Hafriyat kamyonları geçiyor ya.
İster istemez araba zaten gene kayıyor.
Aynen. Şu an bile kayıyor ki.
Aynen. Ama tamamıyla hissettiğinde ESP'yi kapatıyor direkt.
Şeyi veremiyor ama. Hani vites küçült, motor freni yap diyorum, onu yapamıyor.
Aynen. Manueline çok odaklanmamışlar belli ki.
Evet yani vitesi koymuş geçmiş.
Aynen. Sürüyorsan otomatik sür hesabı.
Bir de böyle devir şeyini görmek isterdim. Yani dijital ekran çok yetersiz kalıyor o konuda.
Kesinlikle. Ben ona alışmak için var ya rahat 5 ay geçirdim.
Mesela o yüzden 100 beygirli Bosch paket olduğu için onda o kadranlar güzel.
Ya bu mantığı ilk defa bu arabada gördüm zaten.
Ya o düz kare tablet gibi koymaları kötü olmuş. Yani şu ekranla şu ekran aynı neredeyse.
Fazlasıyla. Fazlasıyla.
Poyrazköy. Buralar da çok güzel.
Yani buraların adamı değil. Biz daha çok Maltepe çocuğuyuz.
<laughs> Ben buraya geliyorum ya bazen. Bak motor freni 2'ye almıyor mesela. 3'te kalıyor.
Sen hiç frene bastın mı az önce? Bakmadım da.
Demin o bir ara <laughs> göz kaydırdı ya.
Anladım. Anladım.
Orada vites küçülttüm, aklım küçültmeye <laughs> frene bastım artık. Bak şu an fren yapıyorum mesela. O da şantiye çıkışı diye yaptım.
Doğru.
Aa, inekler. Evet. Bir selam verelim. Arkadaşlar kolay gelsin.
Bunlar buzak lan. İnek değil.
Daha küçücükler.
Bunlar 2-3 seneye kurbanlık olur.
<laughs> Aynen. İyi, kayıttayız. Kaç dakika olmuş? Baksana, ekranda yazıyor.
Kafanda yazıyor mu?
Tamam.
13:44. Senin asıl videoyu şeyde çekmemiz lazım. Trabzon arabayla giderken yolda.
Tabii o vlog güzel olur.
Değil mi? Kafana koyacaksın, her yerde bununla gezeceksin.
O bayağı güzel olur. <laughs> Normalde göğüs şey yapıyorlar, o da güzel.
<laughs> Ama o biraz daha alttan çeker. Yolu o kadar iyi göstermez.
Evet.
Bir performans arabası bulsak.
Artık normal moda alalım. Buralar köy içine girdik çünkü. Şuradan.
Al.
Normal mod.
Bunun gizli özelliklerinde çakıl, kum diye modları var.
Tamam. Bu arabanın mı?
Aynen. Ben YouTube'dan izlemiştim. Adam gizli özelliklerini açıyordu.
Aha. Aha.
Bir gizli özelliği kumandadan camı açma, klasik her arabada olan.
Evet.
Bunda bir tek kapatma var, açma yok. Normal aldığım hali yani fabrika çıkışında. Bir de drive modunda kum yolu, asfalt yolu mu öyle yolları vardı. Yolun modlarını bilmiyorum ama 2-3 tane.
Çekişi ona göre ayarlıyordur.
Aynen. Öyle.
Kumda çok patiye sarmasın diye.
Aynen. Arazi modları gibi. Aslında zaten bunun olayı arazi modu da.
Anladım.
Yani öyle saçma modları vardı.
Anladım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok. Kendilerine iyi baksın.
<laughs> İyi, tamam. Şurada bir park yeri bulalım.
Bakalım.
Aha.
He?
Evet arkadaşlar, şöyle tişörtümü de göstereyim. LaneRunnerss. Bunun içinde Instagram'dan yazarsanız yönlendiririm. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.